Herkese merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ben Kevin Selim, Kevin Selim, Kevin Selim, Kevin Selim A S M R. Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umarım çok, çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün bu videoda sizlerle beraber benim doğum günüm özel bir videosu yapacağım. Benim doğum günüm özel videosu yapacağım. Çünkü evet arkadaşlar, bugün yirmi beş Aralık'tayız. yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört'teyiz. Ve artık yirmi dört yaşındayım. Yeni yaşım kutlu olsun. yirmi dört yaşında oldum, olduğum zaman nasıl söyleyeceğim hiç bilmiyorum ama benim doğum günüm olduğum için benim doğum günüm özel videosu yapıyorum dedim. Um, eğer yorumlarda benim doğum günümü kutlarsanız çok sevinirim. Ama eğer benim doğum günümü kutlamazsanız, kutlamak da istemiyorsanız sorun değil ya, canın sağ olsun. Ama en istediğim şey benim doğum günüm için herkes benim doğum günümü kutlamaktır. Um, çoğu kişiler benden istedi, e, doğum günü özel pasta yer misin falan dediler. Ben alamadım. E, benim doğum günüm olmadan önce e, pasta almadım. E, ben düşünemedim e, pasta alacağım diye benim doğum günüm için. E, ve eğer pasta almış olsaydım e, benim doğum günüm özel e, pasta videosu yapacaktım.
Bir de benden istediğiniz um, doğum günüm özel canlı yayın yaparım demişsiniz. Ben e, yayıncı olmadığım için, video çekmeyi tercih ettiğim için video çekmeyi tercih ettiğim için her zaman yayın yapmıyorum. yirmi dört, yirmi dört yaşında olduğum zaman e, ciddi hayatımı e, değiş, değişecek diye biliyorlar. Ama ben e, ciddi hayatımın değişmeyi düşünmüyorum. Çünkü e, hiç değişmeyecek. Yeni e, yeni yaşım olduğum zaman, yeni yaşım, yeni yaşım, yeni yaş, yeni, yeni yaşım, yeni yaşım olduğum zaman ciddi hayatımı ne değişecek ya, bence değişmez benim için. Çoğu kişiler hayatını değişir ee, ya da değişmez, ben bilmiyorum. Ben artık yirmi dört yaşındayım. Herkes benim doğum günümü kutlamışlar. Herkese, herkes için, herkese çok teşekkür ediyorum. Ve siz de benim doğum günümü kut, kut, kutlarsanız çok sevinirim. Pardon, kekemek sorunum varsa çok kusura bakmayın. Türkçe aksanım bu kadar çok iyi değil ama olsun. yirmi dört yaşında olan kişilerine e, çalışıyorlar, para kazanıyorlar. E, bir de ehliyet sınavı vardır. E, araba kullanıp sürüyor. E, ve e, yirmi dört yaşında olan kişilerine onun sevgilisi var. Ve bir tek ben yirmi dört yaşındayım. Tamam mı? Ben yirmi dört yaşındayım. Ee, hiçbir zaman sevgilim olmadım. Hiçbir zaman manitam olmadım. Ee, hiçbir zaman manitam olmadı. Hiçbir zaman sevgilim olmadı. Ee, iki kere oldu. Sevgili manita e, konusun, konusunda konuştum. Kelimelerini ifade ettim. Bir de e, ben yirmi dört yaşındayım. E, ehliyet sınavım yok. E, işim gücüm yok. E, okula gitmiyorum artık. Okul bitirdim. E, Haziran iki bin yirmi üçten beri okulu bitirdim. E, Haziran iki bin yirmi üçte, yani ben yirmi iki buçuk yaşında olduğumdan beri okulu bitirdim. Ben okul bitirdim ama üniversite okumuyorum. Ün-, üniversite Okumuyorum, üniversiteye gidip çalışmıyorum. Ee, hep evde kalıyorum. Hep e, yatakta kalıp telefonlarımla uğraşıyorum. TikTok çekiyorum, YouTube'da videosu çekiyorum. Ee, işte, e, video çekiyorum. E, sosyal platformlarımda video paylaşıyorum. Canım sıkıldığım zaman oyun konsolumla oynuyorum. E, canım sıkıldığım zaman e, telefonumla oynuyorum. Ama ben çalışmıyorum. E, hiçbir yemekler yapmayı bilmiyorum. Sadece makarna yemeği, e, yemek yapmayı biliyorum. E, omlette, omlette ye- yemek yapmayı biliyorum. Tarifte yapmayı biliyorum. Ben yirmi dört yaşındayım ama araba ehliyetim yok. Ehliyet sınavım yok. Çünkü e, sürekli sürekli evde kalıp odamda kilitleyen birisi olduğum için araba ehliyet, ehliyetine geçmeme hiç faydası yok benim. E, araba kullanan insanlar için çok özür diliyorum. Özür dilerim. Um, Ve benim hayalimdeki um, benim hayalimdeki şeyler, en istediğim bir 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 meslek, en istediğim bir meslek yapmayı düşünüyorum ama ben e, ama ben çalışmıyorum. Ve yirmi dört yaşında olan insanlar benden bu kadar çok zengin oluyor. Çok zengin. Ama e, yirmi dört yaşında olan insanlar benden daha çok fakir oluyorlar. Ama ne fakirlik ne de zenginlik hiç umurumda değil. E, fakir olan insanlara ve zengin olan insanlara bile e, saygı saygı duymak, e, saygı duyuyorsunuz. E, ve ne zengin ne fakir olan insanlara saygı duyalım lütfen. Ee, hala pardon, ben kekemelik sorunum var. Ee, başka ne, di ne diyeceğim hiç bilmiyorum. Ee, başka bir şey sö sö söylemeyeceğim. Ne söyleyeceğim bilmiyorum ama e, bilmediğim için e, ne söyleyeceğim <laughs> ne söyleyeceğim hiç bilemedim. Bu kadar çok e, söylemeyeceğim.
Bu kadar çok söylemeye hiç gerek yok benim. Çünkü yirmi dört yaşında olduğum zaman neler yapacağımı söylemiştim. Ee, çalışmak, e, profesör ya da öğretmen olmak ya da doktor olmak. Bir de e, staj yapmayı düşünüyorum. Benim aklıma geldi. Ama staj yapmak da e, hiç para kazanılmaz. E, staj, staj, staj yaptığı zaman para kazanılmıyor. Sadece asgari ücret çalışanlara e, para kazanılıyor. Hem kadro memuru olarak insanlara da e, para kazanılıyor. Tabii ki e, K P S S ya da Y K S, e, L G S okuduktan sonra, L G S, Y K S sınavını okuduktan sonra, K P S S'ni okuduk, okuduktan sonra bir de benden böyle bir şey soru, sorulanlar var. Ee, bana ne zaman askere gideceksin diye söylediler. yirmi dört yaşında olduğum zaman ben askere gitmeyeceğim. Çünkü ben ölmekten korkuyorum. Ölmek istemiyorum. Bir de otizmli olduğum zaman e, askere gitmiyorum. E, o yüzden yani e, ölmeyi korkuyorum. <laughs> Ölmekten korkuyorum. Yaşamak istiyorum ben. Tabii ki evet, e, genç olarak da ölenler var ve yaş olarak da yaşayanlar var hala. Ben genciyim ya. Ölmek istiyorum, ölmek istemiyorum. Ee, ama komutanlarını takip ederlerse ve e, takip edersem ve kurallarına uyarsam, dinlersem belki de yaşamaya devam ederim. Ee, ama ben otizmli olduğum zaman e, askere gitmem. Çünkü otizmli olan insanlara askere gitmez. Ne? Ölmeyi, ölmekten korkuyor diye askere gitmiyor. Bir de benden sorular soru sormuşsunuz. Ee, yirmi dört yaşında. Bir de e, benden e, benden yirmi dört yaşında olduğun zaman ne zaman evleneceksin diye söyle, söyleyeceksiniz.
Bir de e, benden ne zaman evleneceksin diye söyleyeceksiniz yirmi dört yaşında olduğum zaman. Ben evlenmeyi düşünmüyorum. Tamam mı? Ben evlenmeyi düşünmüyorum. Çünkü ben aşka ilgilenmiyorum. Bir de baba olmak istemiyorum. Çocuğu doğum yaptırmak istemiyorum. Çünkü canım öyle istiyor. Çünkü e, canım öyledir. E, o yüzden benim için bekar kalmaya devam edeceğim. Çünkü e, tartışarsam, e, benden başka birine date yaparsa e, hiç faydası yok benim de. O yüzden ben hayatımın sonuna kadar bekar kalmaya devam edeceğim. Başka ne diyeceğim hiç bilmiyorum. Ee, ama bakacağım. yirmi dört yaşında olduğum zaman ciddi hayatıma nasıl değişecek, ne zaman değişecek onu bakacağız. Ee, benim hayatım ne zaman değişecek henüz belli olmuyor. Ama umarım yirmi dört yeni yaşım olduğum zaman hayatım değişir. Eğer değişmezse hayatımı hep hep aynı olacak ya da hayatımın e, daha çok kötü olacak, yorgun olacak. Çünkü size söyleyeyim arkadaşlar, ben gece yaşıyorum, tamam mı? E, sabahtan akşama kadar uyuyorum. E, yani ben sabah sabah sekizde uyuyorum ve saat gece beşte kalkıyorum ayak, e, saat gece beşte ayaktayım. E, kahvaltı yapıyorum akşam akşam bu saatte. Sırf video gece gece arka plan sesini duymadan videosu çekmek için diye sabah uyuyorum ve gece yaşıyorum. Çünkü eğer eğer erken erken video çekmiş olsaydım, sabah video çekmiş olsaydım, arka plan sesi duyacaktım. Çünkü e, sabah sabahları e, sabah e, öğleden sonra e, kimse uyumaz. O yüzden e, akşam akşam gece gece video çekmeyi tercih ettim. Ve o yüzden de e, sabah uyuyorum. E, sabahtan akşama kadar uyuyorum. Gece de yaşıyorum. Bu kadar. Benden bu kadar.
Bu arada bu video sonuna geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz diye dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu seneler. Ee, çünkü bir hafta sonra, bir iki hafta sonra Ocak iki bin yirmi beşte olacak. Hoşça kal iki bin yirmi dört. Hoş geldin iki bin yirmi beş. Neyse. Ee, mutlu yıllar, mutlu seneler ve bay bay.